Singerle şeyi tutma Singer. Artık ondan şey giyebilirsin.
İsteye isteye kader beni yazsın.
Her gün haftanın her günü açık. Ondan sonra açıyoruz. Hafta içi de 10'da açıyoruz biz. Akşam 7'ye kadar. Ben teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Öptüm nefesimden uzaklardan. Dağılır her yere feryadım karayım. Anlamazlar, gökyüzünde ay parlardı, saçlarında yakamozlar. Yanlışım kaç doğrumu götürüyor. Bir anlık öfkeyle karar vermek yolu hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kapısan.
Bu ürün istemelerde özellikle kızların evde kahve verirken filan tercih ettiği güzel bir model. Bununla çok rahat hissettikleri için, aynı zamanda da şık hissettikleri için kendilerini çok tercih ediyorlar. Bunun farklı versiyonları da var. Üzerindeki işlemelerin farklı detayda olanları da var. Onları da tercih ediyorlar. Bu modelimiz de evde, salonda, her yerde tercih edebilecekleri bir model ve bu sene gerçekten çok tuttu. Ne derler? Antrenman. Burada yok canım artık tamam yeter yani.
Genç kızların hayali bembeyaz gelinlikler. Peki bu senenin en çok tercih edilen modası ne? Fiyatlar ne durumda? Şimdi uzmanından öğrenelim.
Yazın gelmesiyle beraber kır düğünlerinde çok fazla tercih olduğu için ve kır düğünde en çok helen gelinlikler yakıştığı için en fazla helen gelinlikler tercih ediliyor. Bir de ayrıyeten bu sene inanılmaz moda olan balık gelinliklerimiz. Balık gelinliğin şöyle bir artısı da oluyor. Kır düğünlerinde biraz daha danteli bohem tarzda olup konsepte uygun oluyor. Biraz daha böyle mekanda şıkır şıkır olan düğünlerde de tamamıyla ışıltıyla beraber farklı bir hal alabiliyor. Malzeme seçilen dantel fiyatları aşırı derecede etkiliyor. Dolar bazında bazı danteller de söz konusu oluyor. Elimizden geldiği kadar bunları yani minimum tutmaya çalışıyoruz en alt düzeyde. Ama şöyle söyleyeyim, sıfırdan bir gelinlik, hiç giyilmemiş bir gelinlik Helen 12. Satılık olduğu zaman da 15 gibi olabiliyor.
Daha kabarık modellerimizde, daha şıkır şıkır, danteli çok daha yoğun modellerimizde en dip fiyatı 16 kiralık olup satılıkta 20'leri buluyor.
Buradaki her aşama bizim elimizden çıkıyor. Hazır bir ürün almıyoruz içeriye. O yüzden özel dikimde çalışıyoruz. Söz ve nişan kıyafetleri kiralamak isterlerse 3 ve 4 arasında gidip geliyor. Ama satın almak isterlerse 7 ve 8 civarı. Gelinlik ve kınalıklarda da biz paket halinde, çoğu firmada öyle çalışıyor zaten. Paket fiyatları da gelinlik, kınalık, bindallı hepsi dahil. İçine taç, duvak, çiçek de dahil. 15'ten başlıyor. 12'den başladığı da olmuştu ama şu an yaz fiyatı en az 15'ten başlıyor. Kiralık fiyatı bu. Tek tek almak isterlerse gelinlik 8'den başlıyor. Helen bir gelinlik. Kabarık gelinlikler 9,5-10'dan başlıyor. Kınalıklar 2000'den başlıyor. Kına çıkışları yine 3'ten başlıyor. Böyle bu şekilde gidiyor. Satın almak isterlerse fiyat 3000-4000 daha artıyor. Genelde bu piyasada böyle. Helen bir gelinliği satın almak istersek 13.000'i gözden çıkartmamız gerekir. Kabarık prenses bir gelinliği satın almak istersek ona da en az 15'ten başlar. 17, 18, 20'lere kadar çıkıyor artık. Eğer tadilat çok büyük bir tadilatsa en az bir 2000 lira fark çıkıyor. Beden olarak 3-4 beden büyüdüyse yine fiyat bir 2-3 bin lira artıyor. Söz kıyafetlerimiz bu şekilde bu sene. Bunun farklı versiyonları da var. Bu üzerindeki işler şık ve gösterişli durmasını sağlıyor. Ürünün kalıbının da bu şekilde dar ve kalem olması gelinin adaylarımızın kahve servislerini özellikle bize dile getiriyorlar. Hani biz hem kahve vereceğiz hem yüzük takacağız evin içinde hem de eğleneceğiz dedikleri için bu birinci tercihleri oluyor. Bu senenin modası kesinlikle bu. Sonrasında eğer daha gösterişli bir şey isterlerse o zaman buna yöneliyorlar. Bunun gold'u da çok tutuyor, pudrası da çok tutuyor ama en çok bebe mavisi bu sene beğenildi. Bunu da yine aynı şekilde evde kahve servisi edebileceği için aynı zamanda da oradan eğlenceye geçebileceği için tercih ediyor. Bunu salonda da tercih edebiliyor. Salonda da gösterişli duruyor. Kınada da çok tercih ediliyor. Gold rengini bu sene insanlar çok seviyor. Zaten gold'un ışıltısı, gösterişi ilgi çekiyor, rağbet görüyor. Gold'un dışında her zamanki gibi kırmızı. Kırmızının dışında da ne tercih ediyor diyorsanız lila rengi bu sene çok patladı. Kabarık kesinlikle. Kimse düz bir şey giymiyor artık kınada. Orası da bir gerçek. Helen ürünlerde özellikle kır düğünü tercih eden gelinlerimiz bu gelinliği daha çok tercih ediyor. Bunun üstüne isterlerse kanat da ekletebiliyorlar ya da farklı şeyler de ekletebiliyorlar.
Onun dışında asıl bu senenin modası mavi nişanlıktaki gibi pul payetli, parlak ama kabarık ve pileli şeklinde ve balon kollar bu sene çok moda. Bu sene bütün ürünlerde, nişanlıklarda, söz kıyafetlerinde, gelinliklerde, kına çıkışlarında balon kolları, karpuz kolları göreceğiz. İnsanlar onları çok sevdi. Biz de o yüzden çok çalışmaya gayret ettik. Bayağı bu şekilde gelinlik de hazırladık. O da çok beğenildi. Bu senenin kesinlikle modası pul payetli gelin, kabarık gelinlikler diyebilirim. Hem tesettürde hem açıkta. Bu kına kıyafetini giymeden önce ya da giydikten sonra çıkıp gelinlerimizin işte organizasyoncuları, dansçılarıyla beraber eğlendiği bir konsept. Özellikle bu sene aşırı rağbet var. Özellikle bu sene nişanlarda aşırı bir artış var. Yani geçen sene koronadan sonra nişanlar sadece aile arasında ufak tefek olarak gidiyordu. Ama bu sene nişan gelinlerimiz erkenden başladı. Düğünler de akabinde geliyor. Yani özellikle bu sene nişan dikkatimizi çekiyor. Çünkü nişan durmuş gibi bir şeydi. Bu senenin modası olan taçlarımızda incili ve kristalli karışık taçlar. Çünkü gelinlikler daha çok pul payete döndüğü için gelinlerimiz de başlarında şöyle gösterebilirim. Şu şekilde takmayı tercih ediyorlar.